Herkese selam. Yeni bir videoyla tekrardan birlikteyiz. Bugün tekrardan Brawl Stars'tayız. Bugün Brawl Stars'ta dev bir kutu açılımı daha yapacağız. Bu sezonun Brawl Pass'inin bitmesine az kaldı. Biz de tüm görevleri hepsini tamamladık bu sezondaki. Brawl Pass'i etkinleştiremediğimiz için Brawl Pass'li görevleri tamamlayamadık ama Brawl Pass'siz tüm görevleri tamamladık. Şimdi size kutuları göstereyim. Bayağı bir kutu topladık. O kutuların hepsini açacağız. Bol mega kutu var. Onların hepsini açacağız. Bakalım içlerinden ne çıkacak. Bu arada tekrardan arkada görüyorsunuz yine halı var. Gitmedi, git dedim gitmedi, yine burada kaldı. Bugün de yanımızda bizle birlikte video izleyecek. Evet beyler, şimdi videomuza geçtiğimizde hemen Brawl Pass'e girmeden önce size buradan göstereyim. Burada da bir tane büyük kutumuz var. Kupa biraz kastım da kasmaya da devam ediyorum. 18.524 kupaya kadar çıktım. Şu an bir tane büyük kutu burada var. Bunları toplayacağız hepsinin sonunda. Bu arada Mortis'te 25 rütbeye kasıyorum. Onda videosu bir ara gelir kastığımda. Şu an 622'de 670'e kadar çıktım. Bayağı düştüm tek hesaplaşmada. Bu harita tek için iyi değil, çiftli de iyi değil. Bu güzel harita değil. O yüzden kasamadım ama kasacağım Mortis'i de. Şimdi konumuza dönecek olursa bir tane büyük kutumuz burada. Brawl Pass'e geldiğimizde beyler. Yeni Brawl Pass sezonuna 16 saat 25 dakika var. 16 saat yani bu video yayınlandığında bitmiş oluyor. Ben şu an akşam çekiyorum. Bu video yayınlandığında sezon bitmiş. Yeni sezon gelecek. Onda da yeni sezon videosu da yarın gelir beyler. Albay Raf'ı bakalım. Albay Raf'la hangi kostümü verecek? Daryl'ın kostümünü verecek diye düşünüyorum. Şu an gördüğünüz üzere 69'a kadar geldim. Görevlerin hepsi bitti. Bu kadar fazla gelebildim. 2 tane görev var. Bunları elmas kapmaca girmek istemedim. Elmas kapmacada kupa düşüyoruz. Bakın gördüğünüz üzere burada hepsi Brawl Pass'e özel görevler kalmış. Diğer hepsini bitirdim. Toplamda 69'a kadar geldim. Zaten bunları yapsam bile ilerleyemem. Ödüllere gelirsek de beyler 50. kademeden itibaren zaten bunları açmıştık. Kutu açılımında görmüştünüz. 100 tane jetonumuz var. Ondan sonra 51 mega kutumuz var. 10 tane taşımız var. Bir tane büyük kutumuz var. Bir tane savaş kutusu var. Bir tane mega kutu daha var. 200 altınımız var. Bir tane büyük kutumuz var. Bir tane ücretsiz kutu daha. Bir tane daha büyük kutu. Bir mega kutu daha var. Büyük kutumuz var ondan sonra. 20 taşımız da var. Toplamda 30 taş daha alıyoruz. 134 taş. Bir dahaki sezonda 30-40 taş topladığımızda Brawl Pass'i etkinleştireceğim. Onda da Albay Raf'ı alırız. Bir savaş kutumuz daha var. 100 tane jeton daha. Bir mega kutu daha var. Bir büyük kutu var. 500 tane altın var. Bir mega kutu daha var beyler. Bu mega kutuya özellikle gelmek istedim. Zaten buraya kadar gelmişim dedim. Bunu da bari açalım. Biraz zorladım. Karakterleri falan kastık. Bunu da aldık. Buna yetişemedim ama yetişmiyor zaten. Şimdi toplayacak olursak beyler. Toplamda 3 tane ücretsiz kutumuz. 5 tane büyük kutu. Burada bir tane de sezon görevlerinde vardı. 6 tane büyük kutumuz. 5 tane de mega kutumuz var. 5 tane mega kutudan karakter çıkar diye ümit ediyorum. Onları şimdi açacağız.
Bakalım çıkabilecek miyiz karakterleri. Şimdi yavaştan başlayalım kutularımızı açmaya, bakalım ne çıkıyor. İlk başta geliyorum beyler, buradan bu kupa yolundaki ödülü hemen alalım. Büyük kutuya tıkladım. Oyunun sesi kapalı. Açıyorum büyük kutuyu. Büyük kutudan bize 62 verdi, 3 yazdı. Sprout attı, Penny attı ve Cin attı. Bundan bir şey gelmedi. Hemen Brawl Pass'imize geçelim. Brawl Pass'in kutularıyla devam edelim. 100 jetonu beyler kime verebilirim? Bir yüksek bir karaktere 100 jeton lazım olana vermeye çalışıyorum. Burada Daryl'a var, Rico var. Rico'ya versem aslarım ama Rico'yu kutulardan çıkarabiliriz diye umut ediyorum 10 tane. Baktım beyler öyle çok fazla olan bir karakter yok. Neredeyse tüm karakterlerimizi maxlamışız ama hepsinin de altın lazım maxlamak için. Cin'e veriyorum. En düşüğü Cin olarak var. 8. seviye. 100 tane Cin'e verdim. Cin'i de biraz arttırdık. Şimdi mega kutumuza geldik. İlk mega kutumuzu açıyoruz hızlıca. Açtık, tıkladık mega kutumuza. İçinden 5 yazdı, 182. Pam attı, bir şey çıkmadı bundan. Rosa attı 21 tane. Emz attı 30 tane. Gale attı 35 tane ve Mr. P attı 51 tane beyler. 10 tane taşımızı alıyoruz. 114 taşımız oldu. Büyük kutumuza geldik. Durmak yok. Hızlıca büyük kutumuzu açtık. Büyük kutunun içinden 124 verdi. Bayağı altın verdi. Bir şey gelmiyor. Emz attı. Tara attı ve 20 tane. Tik attı 50 tane. Şimdi küçük savaş kutumuzu da açıyoruz. Savaş kutusunun içinden bir efsanevi mi gelmedi. 24 yazdı. Bundan da gelmedi. Nani 6 tane. Ve Mr. P 16 tane geldi. Mega kutumuzu açıyoruz beyler. Mega kutuyu açtım. Bundan 6 yazdı. Çok güzel. Hızlıca açtım. Mega kutu 192'ye verdi. 6 yazdı. Rico geldi. 10 tane. Poco 23 tane. Jin 28 tane. Gale 49 tane ve Sprout da 50 tane verdi. Yarım sönüyor beyler. İçinden ne çıkabilir? Onu şimdi burada durdurup yorumlara yazın beyler, yorumlarda da. Bakalım tahminlerinizi alalım. Ne çıkacak onu da belirtin yorumlarda. Aksesuar mı, karakter mi? Karakterse de hangi karakterdi? Onları da yazın beyler. Şimdi tıklıyoruz yazdıysanız. Yazın gelin. Basıyorum beyler. Birden bakalım bize yıldız gücü çıktı. Aksesuar da değil, karakter de değil, yıldız gücü. Frank'in yıldız gücü iyi, işimize yarar, kullanırız. Power Play'de kullanırım Frank'i belki. Zaten kullanamıyordum yıldız gücü olmadığı için. 200 altın aldım. Büyük kutumu açıyorum beyler. Bir tane yıldız gücü şimdilik çıkardık. Büyük kutudan 69 verdi. Sprout attı 8 tane. Tik attı 12 tane ve Edgar attı 12 tane. Savaş kutusunu açıyorum beyler, hala kutularımız var, hızlı hızlı biraz açalım. 18 yazdı. Edgar attı 4 tane. Carl attı 10 tane. Büyük kutuya geçtim, hemen büyük kutuyu da açtım beyler. Büyük kutunun içinden ne atıyor? 58 yazdı. Jackie attı 13 tane. Carl attı 15 tane ve Edgar attı 20 tane. Şimdi büyük kutu, bir mega kutuyu daha açıyoruz. Bir mega kutunun içinden ne çıkacak bakıyoruz. 5 yazdı bundan. 230 altınımızı aldık. Cin attı 9 tane. Dynamike attı 10 tane. 8 bit attı 51 tane. Surge attı 52 tane ve Sandy attı 62 tane. 60'lara geldik beyler. Büyük kutumuzu açıyoruz hızlıca. Büyük kutunun içinden bakalım kaç altın veriyor. Kredi altın. 3 yazdı. Jack attı 10 tane.
Max attı 11 tane, bundan da çıkmadı. Cin attı 11 tane. 20 elması daha aldık beyler. 134 elmasımız oldu. 40 tane daha toplayınca 174 oluyor. Bir dahaki sezonda Brawl Pass'i etkinleştiririz. Savaş kutusunu açıyorum. Savaş kutusunun içinden 12 yazdı. Dynamike attı ve Nani attı. 100 tane jeton aldım beyler. 100 tane jeton da yine getiriyorum. Cin'e veriyorum. 447 3 kalıyor Cin'in. Onu maxlayalım hemen hızlıca. Cin'i de bitirmiş oluruz. Mega kutuya geldim. Mega kutuyu açıyorum. Mega kutudan 6 yazdı bundan da beyler. 234 tane verdi. Carl attı 11 tane. Poco attı 20 tane. Colette attı 34 tane. Sprout attı 36 tane. Tik attı 111 tane beyler. Bayağı bir tik attı. 111 tane güzel. Ve yanıp sönüyor. Bunu da tıklıyoruz beyler. Bir yıldız gücü daha geldi. Bir yıldız gücü. Karakter vermedi hala. Kutumuz kalmadı beyler neredeyse. 2 tane kutumuz kaldı. 2 tane yıldız gücü geldi. Karakter atsaydı iyi olurdu. Büyük kutuyu açtık tekrardan. Büyük kutudan 48 yazdı. Penny. Surge attı ve 8 bit. 500 altını da alalım. Altınlarımızla karakterleri yükseltiriz. 68'e geldim beyler. Mega kutuya tıkladım. Mega kutuyu açıyorum. Son mega kutumuz. Bu mega kutudan 5 yazdı. Bir şey çıkmadı bundan da. 265 altın. 8 bit attı 12 tane. Emza attı 10 20 tane. Penny attı 22 tane. Tik attı 37 tane ve Sandy attı 39 tane. Bitti kutularımız beyler. Buraya kadar da gelseydim 500'ü de bir tane daha verdim ama kutularımız şimdilik bitti. Tüm kutuları açtık Brawl Pass'teki. Bu sezon Brawl Pass'ini de böylelikle sonlandırdık. Bir dahaki sezon Brawl Pass'inde bakalım ne geliyor. Hızlıca ilerleyeceğiz bir dahaki sezonda. Albay Raf'ı almaya çalışacağım hızlı bir şekilde. Evet beyler, toplamda 20 kutuya yakın kutu açtık. Bayağı bir mega kutulu, büyük kutulu bir videoydu. Ben bir karakter düşünüyordum ama karakter gelmedi. Brawl Pass'imizi de bitirdik. 2 tane aksesuar tek geldi. Bir tane Bibi'nin aksesuarı, yıldız güçleri aksesuarı. Bibi sayı çubuğu dolduğunda %12 hızlı hareket eder diyor. Bu aksesuar. Bir tane de Frank'e geldi. Frank'in de bakıyoruz. Güç hırsızı aksesuarı. Frank kendi savaşçının gücünü çalar ve 12 saniyeliğine %50 arttırır gücü. Bu da öfke yıldız gücü. Bunu da kullanırız beyler. Karakterlerimizde bayağı maxlaması gereken var. Daryl var, maxlaması gerekiyor. Bo var, maxlaması gerekiyor. Piper var, maxlaması gerekiyor. Bu maxlaması gerekmiyor. Bununla varmış. Başka buradan bakarsak Rico var. Barley var. 2 tane daha buradan 5 tane karakter oldu. 5 tane karakter. O bir tane Cin'in de 3 kalmıştı. Onu da çıkartırsak Cin'in de maxlaması gerekiyor. 6 tane karakterimizi maxlamamız gerekiyor. Altınımız yetiyor mu? Yetmiyor. Bu videomuz da böyleydi beyler. Karakter çıkartamadık ama 2 tane yıldız gücü çıkarttık. O da iyi. Onları da kullanırız Power Play'de. Hala Power Play maçlarını yapmamıştım. Şimdi kullanırım onları. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.